Merhaba arkadaşlar, konumuz fiilimsi. Fiilimsi 8. sınıfın ilk konusu. Ve bu konu bizim için oldukça önemli çünkü sınavda bu konudan mutlaka soru gelecektir. O yüzden sizden tek istediğim fiilimsi konusu hakkında bol bol soru çözmeniz. Şimdi hemen konuya bir geçelim. Fiilimsi nedir? Şimdi fiilimsinin tanımını okumadan önce fiilimsi konusuna şu mantıkla yaklaşalım. Bu limonun tadı ekşimsi. Ekşimsi kelimesiyle biz burada limonun tadının ekşi değil ancak ekşiye yakın bir şey olduğunu ifade ediyoruz. Fiilimside de aynı bu mantık söz konusu. Fiilimsi olan kelime fiil köklü ama kendisi fiil değil. Tanıma geçelim. Fiil kök veya gövdelerinden belirli eklerle türetilen cümlede isim, sıfat veya zarf görevinde kullanılan sözcüklerdir. Fiilimsi cümlede yan cümlecik oluşturur. Çekimli fiiller fiilimsi değildir. Çekimli fiilleri fiilimsiyle karıştırmamak gerekiyor. Cümlede önce çekimli fiili bulacağız, ondan sonra fiilimsiyi bulacağız. Çekimli fiilin ne olduğunu önce kısa bir özet şeklinde hatırlayalım. Çekimli fiiller zaten 7. sınıfın konusu. Şimdi kısaca bir tekrar edelim. Çekimli fiil nedir? Bir fiil üzerine en az bir kip ve şahıs eki aldığında buna çekimli fiil denir. Şimdi çekimli fiiller fiilimsi değil ve çekimli fiillerimiz cümlede yüklem görevinde kullanılıyor. Yüklemlerle yani çekimli fiillerle fiilimsiyi birbirine karıştırmamız gerekiyor. Kiplerde haber kipleri ve dilek kiplerimiz vardı. Bunlardan bir fiil haber kipleri veya dilek kiplerinden bir tanesini alacak. Üstüne de bir tane şahıs eki ekleyeceğiz. Bu bizim çekimli fiilimiz olacak. Şimdi hemen örneğe bakalım. Geldim. Geldim kelimesini ele alalım. Geldim kelimesinin kökü gel. Gel bizim fiil kökümüz. Üzerine ne almış? Di, görülen geçmiş zaman ekini almış. Ve kim geldi? Ben geldim. M de bizim birinci tekil şahıs ekimiz. Gel fiili üstüne zaman ekini almış, haber kipini almış. Onun üstüne de bir tane şahıs ekini almış. O yüzden geldim kelimesi bizim artık çekimli fiilimiz. Sevmiş. Sevmiş kelimesinin kökü sev. Sev bizim fiil kökümüz. Miş nedir? Duyulan geçmiş zaman eki. Bir tane fiil var. Üstüne haber kiplerinden bir tanesi olan duyulan geçmiş zaman ekini almış. O zaman sevmiş kelimesi ne biz ne diyoruz? Bizim çekimli fiilimiz diyoruz. Bu iki kelime geldim ve sevmiş kelimesi bizim çekimli fiilimiz. Cümlede fiilimsi nasıl bulunur? Şimdi biz cümledeki fiilimsimizi bulabilmek için önce fiil soylu olan sözcükleri bulmamız lazım. Cümledeki isimleri bir kenara ayırdık. Çünkü isimler bizim fiilimsimiz olamaz. Bir de çekimli fiilimiz vardı. Bu da fiilimsi olamıyordu. Çekimli fiili de bulduk. Çekimli fiili de attık. İsimleri ve çekimli fiillerde biz fiilimsi aramıyoruz. Bunları bir kenara attık. Daha sonra bu fiil soylu sözcüklerin fiilimsi eki alıp almadıklarını kontrol edeceğiz. Fiilimsiler üçe ayrılıyor. İsim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil olmak üzere.
İsim fiilin ekleri ayrı, sıfat fiilin ekleri ayrı, zarf fiilin ekleri ayrı. Fiil soylu sözcüğü bulduk. Bu üçünden, üç fiilimsi türünden bir tanesinin ekini alıp almadığına bakacağız. Eğer bu eklerden bir tanesini aldıysa bu fiilimiz artık bu fiil değil bizim fiilimsimiz oluyor. Ne demiştik? Her fiilimsinin isim fiil vardı, zarf fiil vardı, sıfat fiil vardı. Bu üçünün de ekleri birbirinden farklı farklıydı. İsim fiil eklerimiz de bizim ma, me, ış, iş, mak, mek. Biz bunu kısaca mayışmak olarak kodlayabiliyoruz. Şimdi bir fiil olacak. Ma, me, ış, iş, mak, mek isim fiil eklerinden bir tanesini almış olacak. O zaman bu bizim fiilimsilerden isim fiilimiz olacak. Hemen örneklere bakalım. Böyle dönemlerde roman yazmaya ara verirdi. Şimdi cümledeki fiil soylu sözcükleri buluyoruz. Ne var burada? Yazmaya ve verirdi. Yazmak ve vermek bizim fiilimiz. Şimdi verirdi zaten haber kiplerinden bir tanesini almış. Diye görülen geçmiş zaman ekini almış. Bu bizim çekimli fiilimiz artık. Bunu fiilimsi sayamayız. Bunu attık. Cümlede fiil soylu olan başka hangi kelime var? Yazmaya. Yazmak bizim fiilimiz. Şimdi yaz fiil kökü ne almış? İsim fiil eklerinden bir tanesi olan ma ekini almış. O zaman artık bu bizim fiilimiz değil. Fiilimsi, isim fiilim, fiilimsilerden hatta isim fiilimiz. Şimdi ikinci cümleye bakalım. Cevabı bulmak için çok uğraştı. Önce fiil soylu olan sözcüklere bakalım. Bulmak. Ve ne var? Uğraştı, uğraşmak. Ama uğraştı kelimesi, uğraş kelimesi ne yapmış? Üstüne haber kiplerinden bir tanesini almış. Görülen geçmiş zaman ekini almış. O zaman bu bizim artık çekimli fiilimiz. Buna biz fiilimsi diyemiyoruz. Bulmak kelimesine bakıyoruz. Bul, fiil kökü ne almış? İsim fiil eklerinden bir tanesi olan mak'ı almış. O zaman bulmak artık bizim isim fiilimiz. Her sabah yürüyüş yapardı. Nedir cümledeki fiillerimiz? Yürüyüş, yürümek ve yapardı, yapmak. Yapardı'yı bir kenara atıyoruz. Zaten o bizim yine çekimli fiilimiz. Haber kiplerini almış üzerine. Yürüyüş kelimesini, yürümek kelimesine bakıyoruz. Yürümek fiili üstüne üş, isim fiil eklerinden bir tanesi olan ış için bir tanesini almış. O zaman yürüyüş bizim artık isim fiilimiz. Şimdi önemli bir konu var. Mame olumsuzluk eki isim fiil eki olan mame ile karıştırılmamalı. Bunu nereden anlayacağız? Bunu biz anlamdan anlayacağız. Kelimenin anlamına, cümledeki anlamına bakmamız lazım. Bakalım hemen. Gülme komşuna gelir başına. Burada gülme. Gülmek bizim fiilimiz. Ne almış? M ekini almış. Bu M'nin isim fiil eki mi, olumsuzluk eki mi olduğunu anlamak için anlama bakmamız lazım.
Gülme komşuna gelir başına. Gülme. Bu işi gülmek eylemini artık yapmadığı anlamına geliyor. Yapmaması gerektiği anlamına geliyor. O zaman buradaki M bizim olumsuzluk ekimiz. Yarışmaya dün katıldı. Burada anlama bakalım. Yarışmak fiil kökü ma ekini almış. Bunun isim fiil mi olumsuzluk eki mi olduğunu anlamamız için anlama bakıyorduk. Yarışma. Yarışma eylemini yapma anlamı mı katıyor? Hayır. Böyle bir anlam katmıyor. O zaman yarışmaya kelimesi bizim isim fiilimiz. Onun dediklerine sakın üzülme. Üzülme ne yapmış? Üzülmek fiili üzerine M ekini almış. İsim fiil mi? Olumsuzluk eki mi? Üzülme, bu işi yapma. Üzülmek eylemini yapma anlamı taşıyor. O zaman üzülme kelimesi bizim fiilimsimiz değil. Artık oradaki M olumsuzluk eki. Kalıplaşmış isim fiil. Şimdi kalıplaşmış isim fiille isim fiili biz artık birbirine karıştırmamamız gerekiyor. Çünkü bu ikisi aynı şey değil. Ama mantık aynı. Yine bir tane fiilimiz olacak. Üstüne bu fiil fiilimsi eklerinden, isim fiil eklerinden bir tanesini almış olacak. Ama bu isim fiil olmayacak. Çünkü kalıplaşmış isimler artık bizim aklımıza bir nesne getiriyor olacak. Hemen örneğe bakalım. Dondurma. Dondurmak bizim fiil kökümüz. Ne almış üstüne? Ma, isim fiil eklerinden bir tanesini almış. Ama dondurma artık bizim aklımıza bir tane nesne getiriyor. Yiyecek olan dondurmayı getiriyor. O zaman dondurma kelimesi isim fiil değil, kalıplaşmış isim fiildir. Sarma. Sarmak fiil kökümüz. Üstüne isim fiil eklerinden ma'yı almış. Ama ne oluyor? Sarma kelimesi bize yine yenilecek bir tane bir şey ifade ediyor. O zaman sarma da bizim kalıplaşmış isim fiilimiz. Çakmak. Çak fiil kökümüz ne yapmış? Üstüne mak isim fiil eklerinden bir tanesini almış. Ama çakmak artık bize bir nesne ifade ediyor. O zaman çakmak kelimesi de kalıplaşmış isim fiilimiz. Kazma. Kökümüz ne? Kaz. Kazmak bizim fiil kökümüz. Üstüne ma isim fiil eklerinden bir tanesini almış. Kazma artık bize bir nesne ifade ediyor. Kazma eylemini yaptığımız bir nesne ifade ediyor. O zaman kazma kelimesi de bizim isim fiilimiz değil, kalıplaşmış isim fiilimizdir. Sıfat fiil. Bir diğer adıyla ortaç. An, en, ası, esi, mez, maz, ar, er, dık, dik, ecek, acak, mış, miş. Sıfat fiil eklerimiz bunlar bizim. Bunu anası mezar dikecekmiş olarak kodlayabiliriz akılda daha iyi kalması için. Fiil soylu olan bir sözcüğün üzerine an, en, ası, esi, mez, maz, ar, er, dık, dik, ecek, acak, mış, miş sıfat fiil eklerinden biri geldiği zaman bu sözcük artık sıfat fiil oluyor. Şimdi örneklerle bakalım. Gülen gözlerle bana bakıyordu. Çekimli fiili, cümledeki çekimli fiili ve isimleri bir kenara atıyorduk. Çünkü onlar fiilimsi olamıyordu. Geriye kalan fiil soylu sözcüklere bakacağız.
Bakıyordu, bulduk. Bakıyordu bizim çekim fiilimiz. Bunu bir kenara attık. Gözlerle ve bana. Bunlar zaten isim. Bunları da bir kenara attık. Ne kaldı fiil soylu sözcük? Gülen. Gülmek fiil kökümüz. Gülmek fiilinin üzerine sıfat fiil eklerinden bir tanesi olan en gelmiş. O yüzden artık gülen kelimesi bizim sıfat fiilimiz, fiilimsimiz. Bildik sözlerle bizi avutamazsın. Avutamazsın çekimli fiil. Bunu bir kenara attık. Sözlerle bizi. Bunlar isim. Bunları da bir kenara attık. Çünkü bunların hiçbirisi fiilimsi olamaz. Bildik. Bilmek fiil kökünün üzerine dik sıfat fiil eklerinden bir tanesi gelmiş. Bildik kelimesi bizim sıfat fiilimiz. Gider ayak hepimizi kandırdı. Ayak ve hepimizi kelimeleri isim. Bunları attık. Kandırdı. Kandırmak kelimesi, kandırmak fiili üzerine d görünen geçmiş zaman eki olan haber kipini almış. O yüzden kandırdı bizim çekimli fiilimiz. Bunu da attık. Gider ayak. Gider. Gitmek fiil kökümüz. Bu kökün üzerine er sıfat fiil eklerinden bir tanesi olan er gelmiş. O zaman gider kelimesi artık bizim sıfat fiilimiz. Gelecek yıl liseye başlayacak. Başlayacak. Başlamak kökü, başlamak fiili üzerine ecek, acak, gelecek zaman eklerinden bir tanesini almış. Gelecek zaman ekini almış. O zaman bu bizim çekimli fiilimiz. Bunu da attık. Ne kaldı? Gelecek. Gel, fiil kök, ecek, sıfat fiil eklerinden bir tanesi. O zaman gelecek kelimesi bizim sıfat fiilimiz. Bebeğin sevilesi saçları vardı. Burada vardı kelimesi çekimli fiil. Çekimli fiili o yüzden bir kenara attık. Bebeğin ve saçları kelimeleri zaten isim. Bunlar da fiilimizi aramıyoruz. Sevilesi. Sevilmek fiil kökü üzerine esi ekini almış. Sıfat fiil ekini almış. O yüzden sevilesi bizim artık sıfat fiilimiz. Buradan koşar adımlarla uzaklaştı. Uzaklaştı. Uzaklaşmak fiili üzerine d, d eklerinden bir tanesi, görülen geçmiş zaman eklerinden bir tanesi olan t'yı almış. O zaman uzaklaştı bizim çekimli fiilimiz. Bunu da attık. Buradan adımlarla. Bunlar isim. O yüzden bunlarda da fiilimsi arayamıyoruz. Bunları da bir kenara attık. Koşar. Koşmak fiil kök. O yüzden bunda fiilimsi arayabiliriz. Fiil soylu bir sözcük. Ne almış? Üzerine ar, sıfat fiil eklerinden bir tanesi olan arı almış. O zaman koşar kelimesi artık bizim sıfat fiilimiz.
Zarf fiil, diğer bir adıyla bağ fiil. Ken, alı eli, maden meden, ınca ince, ıp ip, arak erek, dıkça dikçe, e e, a a, r maz, r mez, casına cesine, meksizin, maksızın, dığında, diğinde zarf fiil ekleri. Fiil soylu sözcüğün üzerine bu zarf fiil eklerinden bir tanesi geldiğinde o fiil soylu sözcüğümüz artık bizim zarf fiilimiz oluyor. Burada iki ek önemli. E, E, A, A ve R, maz, R, mez. Bunlar ikilemelere gelen ekler. İkilemeyi gördüğümüzde bu eklerden bir tanesi gelmiş mi gelmemiş mi bakıyoruz. Geldiyse eğer bu ikileme bizim zarf fiilimiz oluyor. Zarf fiiller cümleye durum ya da zaman anlamı katabiliyor. Şimdi örneklerle bakalım. Paltosunu giyip evden çıktı. Paltosunu evden. Bunlar isim soylu sözcüklerimiz. Bunları cümleden attık. Çıktı. Çıkmak fiili üzerine t görünen geçmiş zaman ekini almış. Yani bu da çekimli fiil. Bunu da kelimeden, cümleden attık. Elimizde ne kaldı? Giyip kelimesi. Giymek fiil olan bir kelime. Giyip kelimesi fiil soylu, fiil köklü bir kelime. Giymek fiili üzerine ne almış? İp. Zarf fiil eklerinden ipi almış. O zaman biz bu kelimeye artık zarf fiil diyoruz. Sinirlendiğinde düşünmeden konuşuyordu. Konuşuyordu, çekimli fiil. Onu bir kenara attık. Düşünmeden, düşünmek fiili üzerine meden, zarf fiil eklerinden bir tanesi olan medeni almış. O zaman düşünmeden kelimesi bizim zarf fiilimiz. Ama burada bir tane daha zarf fiil var. Sinirlendiğinde. Sinirlenmek fiilimiz diğinde. Zarf fiil eklerinden bir tanesi olan diğinde kelimesini, diğinde ekini almış. O zaman sinirlendiğinde kelimesi bizim artık zarf fiilimiz. Bir cümlede birden fazla zarf fiil, birden fazla fiilimsi olabilir. Okula giderken arkadaşıyla karşılaştı. Okula arkadaşıyla. Bunlar isim soylu sözcükler. Bunları cümleden attık. Karşılaştı. Karşılaşmak fiil kök t, görülen geçmiş zaman eki. Fiil üstüne görünen geçmiş zaman ekini almış. O zaman bu bizim çekimli fiilimiz. Bunu da cümleden attık. Ne kaldı? Giderken. Ken. Zarf fiil eklerinden gider fiilimiz üzerine ken. Zarf fiil eklerinden bir tanesi olan ken'i almış. O zaman giderken kelimesi bizim zarf fiilimiz. Yağmur durmaksızın yağıyor. Yağmur isim soylu bir sözcük. Yağmuru cümleden attık. Yağıyor. Yağmak fiili üzerine şimdiki zaman eki olan yoru almış. O zaman bu bizim çekimli fiilimiz. Bunu da cümleden attık. Bu da çekimli fiiller de fiilimsi olamıyordu. Durmaksızın.
Kökümüz ne? Durmak, fiil kök. Üzerine ne almış? Maksızın zarf fiil ekine. O zaman durmaksızın bizim zarf fiilimiz oluyor. Burada bir ikileme var. Koşa koşa yanıma geldi. Yanıma isim soylu bir sözcük. Bunu cümleden attık. Geldi çekimli fiilimiz. Çekimli fiilleri de fiilimsi sayamıyorduk. Bunu da attık. Koşa koşa. Koşmak fiil. Ne almış? Koşmak fiili üzerine A. Zarf fiil eklerinden bir tanesi olan A'yı almış. Ve burada bir ikileme var. İkilemelerde hangi ekler geliyordu? E, E, A, A, R, mas, R, mez. Bu eklerden A, A'yı almış. Koşmak fiili A'yı almış. O zaman koşa koşa ikilemesi bizim zarf fiilimiz. Bir de zarf fiiller ne dedik? Cümleye zaman anlamı ve durum anlamı katabilir. Şimdi okula giderken arkadaşıyla karşılaştı. Giderken zarf fiili burada cümleye zaman anlamı katmış. Neden? Çünkü okula giderken mesela öğrenci okula saat sabah 8'de gidiyor diyelim. Arkadaşıyla o zaman kaçta karşılaşmış oluyor? 8'de karşılaşmış oluyor. Burada zaman anlamı katıyor. Ne zaman karşılaştı? Yükleme sorulan ne zaman sorusuna cevap verdi mi okula giderken? Evet, verdi. Ne zaman sorusuna cevap veriyorsa bu zarf fiil cümleye zaman anlamı katıyor. Yağmur durmaksızın yağıyor. Şimdi durmaksızın derken bir zaman anlamı bize ifade etmiyor. Ve yükleme nasıl sorusunu soralım. Nasıl yağıyor? Durmaksızın. Yükleme nasıl sorusunu sorduğumuzda bizim aldığımız cevap zarf fiil durum anlamı katmış oluyor. Yükleme nasıl ve ne zaman sorularını sormuş olmamız lazım. Nasıl sorusuna durum anlamı katmış olacak cevap, durum anlamı katmış olacak zarf fiil. Ne zaman sorusuna da zaman anlamı katmış olacak. Paltosunu giyip evden çıktı. Çıktı yüklemimiz nasıl çıktı? Paltosunu giyip. Nasıl sorusuna cevap verdiği için bu da bizim, bu zarf fiilimizde bizim durum anlamı taşıyor. Şimdi burada 4 tane cümle var. Bu 4 cümledeki fiilimsileri bulmaya çalışalım. Kırılmış masayı hep birlikte onardık. Ne yapıyorduk? İsim soylu sözcüklerde ve çekimli fiillerde fiilimsi arayamıyorduk. Bunlar fiilimsi olmuyordu. Masayı, hep ve birlikte kelimelere isim soylu olan kelimeler. O zaman biz bunlarda fiilimsi arayamıyoruz. Bunları bir kenara attık. Onardık. Bu çekimli fiilimiz. Onarmak fiili üzerine g görülen geçmiş zaman ekini ve k birinci çoğul şahıs ekini almış. O yüzden onardık kelimesi bizim çekimli fiilimiz ve bunu da bir kenara atıyoruz. Çekimli fiil de fiilimsi olamıyordu. Kırılmış. Kırılmak kökü üzerine sıfat fiil eklerinden bir tanesi olan mışı almış. O zaman kırılmış kelimesi bizim sıfat fiilimiz. Sabreden derviş muradına ermiş.
Ermiş çekimli fiil. Ermek üzerine duyulan geçmiş zaman eki olan mişi almış. Çekimli fiilleri bir kenara attık. Derviş muradına. Bunlar zaten isim soylu sözcük. Bunlar da fiilimsi arayamıyorduk. Sabreden. Sabretmek, sabır etmek bizim fiil soylumuz. Fiil olan kelimemiz. Sabreden kelimesi fiili ne almış üzerine? En sıfat fiil eklerinden bir tanesini almış. O yüzden sabreden kelimesi bizim sıfat fiilimiz. Fıkrayı duyunca gülüştük. Gülüştük. Çekimli fiilimiz. Gülüşmek fiili üzerine tü görülen geçmiş zaman ekini almış. Daha sonra k birinci çoğul şahıs eki gelmiş. Gülüştük çekimli fiil. Bunu bir kenara attık. Bu fiilimsi olamaz. Fıkrayı. Fıkra zaten isim soylu. Fıkrayı kelimesi zaten isim soylu bir sözcüğümüz. Bunu da attık. İsimler fiilimsi olamıyordu. Duyunca. Duymak fiili üzerine ınca, ince, unca, ünce eklerinden uncayı almış. Bu bizim zarf fiil eklerimizde. Zarf fiil eklerimizden bir tanesiydi. O zaman duyunca bizim zarf fiilimiz. Fiilimsiler arasındaki olan zarf fiilimiz. Zarf fiilimiz. Onun gülüşü çok güzeldir. Burada bütün sözcükler isim soylu. O zaman bir tane elimizde kalıyor. Gülüşü. Gülüşü kelimesi fiil soylu sözcük. Bunda fiilimsi var mı yok mu bakabiliriz. Kökü gülmek. Gülmek fiilimin üzerine ne gelmiş? Iş, iş, uş, üş isim fiil eklerinden bir tanesi olan üş gelmiş. O zaman gülüşü kelimesi bizim artık isim fiilimiz.